İşte odanız da burası Yılmaz Bey. Hayırlı olsun. Anahtar da bu. Sağ ol. Siz de sağ olun. Teşekkür ederim.
Yılmaz abi. Hoş geldin. Hayırlı olsun.
Hoş bulduk. Eyvallah. Ablanın selamı var.
Aleykümselam abi, sağ olsun. Şimdi Yılmaz abi, bunlar senin incelemen gereken evraklar. Şu dışarıdaki araç sana tahsis edildi. Bu da anahtarın. Ben müsaadenle kaçıyorum. Çok iş var abi. Sana kolay gelsin. Tekrardan hoş geldin.
Tamam sağ ol. Bir şey lazım olursa çağırırım seni.
Her zaman.